Ya bugün var ya o kadar yerindeydi ki keyfim. Çok keyifliydim. Çıkacağım dedim. Yağmur bekliyordum hatta. Yağmur da yağsa iyi olur diyordum. Yağmur da yağsa çıkacaktım. Yine de gezecektim Ankara'yı. on numara video yapacaktım size. Eğlenecektik yani. Eğlenceli, komik ve bol bol Ankara gezmeli. Ee, sağa sola arkadaşların yanına uğrayıp kaynatmalı bir video olacaktı. Sonra dedim ki evden çıkmadan önce bir gündeme bakayım. Motosiklet gündemine bir bakayım. Ne oluyor, ne bitiyor gündemle alakalı. Keşke bakmasaymışım. Bir dışarı çıkıp dolaşıp geldikten sonra baksaymışım. Ama çıkarken şöyle bir baktım. Çok gerginim şu an, çok sinirliyim. Biliyorsunuz geçen hafta, bundan önceki hafta, yani bu videodan önce motosiklet sektörüyle alakalı bir video yaptım. Bana çok fazla soru gelmişti. Abi artar mı? E, fiyatlar düşer mi? Ne olur diye sorular sormuştunuz. Ben de görüşlerimi paylaşmıştım. O zaman demiştim ki muhtemelen artacak çünkü kasada para yok. Virüs giderlerini ve devletin, ülkenin giderlerini karşılayabilmek adına muhtemelen artabilir fiyatlar, zam yapabilirler, vergi gelebilir. Ama bir küçük ihtimalde belki dedim düşürebilirler. Hani paket hazırlarlar, vergi indirimi yaparlar. Düşük ama hani belki firmalar da kampanya yapar, oradan inme olabilir ama muhtemelen fiyatlar binecek, geçirecekler dedim. Ulan bir hafta oldu ya, bir hafta. Beni mi duydunuz, beni mi takip ediyorsunuz? Bir hafta oldu. Zaten vergi yükünün üstüne tekrar bir vergi yükü bindirmişler. Motosikletlerde yüzde sekiz Ö T V'nin, yüzde on sekiz K D V'nin, yüzde yirmi gümrük vergisinin üstüne bir de yüzde on ek gümrük vergisi uygulanmışlar. Yanılmıyorsam Mayıs itibariyle başlayacakmış. Eylül'e kadar devam edecek diyorlar. Öyle yazıyor ama muhtemelen Eylül'de geçer o. doksan dokuz depreminin vergisini ödemeye devam ettiğimizden dolayı. Şimdi birçok arkadaş bana kızabilir ama peşin peşin şunu söyleyeyim. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Siyasete de girmek istemiyorum ama bu iş tamamen siyaset abi. Bu, çünkü politika, siyaset işleri bu vergileri geçirenler. Daha ne yapacaksınız yani? Canımızı mı alacaksınız abi? Ne demek ya? yüzde on, yüzde yirmi, yüzde on sekiz. Böyle bir şey olabilir mi? Geçenlerde çok önceden bu yazın çektiğim videonun birinde dedim ki çok vergi alıyorlar abi. Bu kadar vergi olmaması lazım dedim. Yani motosikletin burada avantajlarını saymama gerek var mı? Trafiği rahatlatıyor, doğaya yararlı, ekonomik anlamda ülkeye yararlı. Daha yani ne olabilir ki? Bir dakika.
Daha dedim ne olabilir ki yani, ne kadar yarar olabilir? Her şeyi sayabilirim size. Ama buna rağmen teşvik yerine sürekli vergi alıyorlar, sürekli vergi alıyorlar dedim. Hiç kusura bakmasınlar, üç beş tane gerizekalı çıktı ya, binlerce yorum geldi destekleyen, mantıklı olduğumu söyleyen ama üç beş tane gerizekalı çıkmış ki bu hallere gelmemizin sebebi zaten onlar. E bütün ülkelere vergi alıyormuş da Türkiye Cumhuriyeti de işte vergi almak zorundaymış da, tabi zaten vergi almak zorunda. Bunu biliyoruz. Her ülke vergi almak zorunda. Biz de vermekle yükümlüyüz ki iş dönsün, çark dönsün. Ama o çark başkalarına işte on altı dişli, başkalarına yirmi dişli dönüyorsa İşkur'dan mesaj gelmiş. İşsizlik falan filan demiş. Tamam, ona bakacağız. Şimdi başkalarına başka dönüyorsa o çark, orada bir sıkıntı var demektir aga. Biz vergi vermek zorundayız. Devlet almak zorunda. Ama şu an itibariyle bu yeni gelen vergiyle beraber iki yüz elli cc altı bir motosiklette yüzde sekiz Ö T V, yüzde on sekiz K D V, yüzde yirmi geçen sene mi önceki sene mi gelen gümrük vergisinin üzerine yüzde on da ek gümrük vergisi geldi. Yani bir motosiklet aldığınızda iki yüz elli cc altında bir motosiklet aldığınızda yüzde elli altı vergi ödemiş oluyorsunuz. Normal fiyatının üstüne, yani on bin liralık bir motoru e, bir on altı on yedi bin liraya falan almış oluyorsunuz vergilerle beraber. Peki bu iki yüz elli cc üstünde ne oluyor abicim? Tam olarak vergilerden eleştirdiğimde e, beni eleştiren arkadaşlara soruyorum. iki yüz elli cc motosiklet, iki yüz elli ve üzeri motosiklet aldığınızda, pardon, iki yüz elli cc üzeri motosiklet aldığınızda ne oluyor biliyor musunuz? yüzde otuz yedi Ö T V ödüyorsunuz. yüzde otuz yedi. Bunun üstüne yüzde on sekiz K D V, yüzde yirmi gümrük vergisi, bir de bunun üzerine ek gümrük vergisi ödüyoruz. Yani siz bir motosiklet aldığınızda iki yüz elli cc üzeri üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz diye gidiyor bu. Aldığınızda aynı paranın eşit miktarda olanını bir de devlete veriyorsunuz. M T yirmi beş kullanıyorum şu anda. Ben kendi M T yirmi beşimi sattım. Şu an arkadaşlar değiştik. M T yirmi beşimi satarken dedim ki abi işte hani yeni değiştireceğim ama bu kadar çok vergi vermek zoruma gidiyor dedim ya. Gittim C B F aldım. Ha onda vergi vermiyordum, veriyoruz. <laughs> Ama işte iş neye dönüyor? iki yüz elli cc altı farklı, üstü farklı. Bir de mecbur almak zorundayız. Artık bu bir ihtiyaç, bu bir lüks değil. Bunu anlamıyorlar. Neyse, uzun lafın kısası, yasaklayın abi motosikleti. Yasaklayın ya. Ne olacak ki? Komple yasaklayın. İş bitsin. Motoru falan binmeyelim. Bak adam bindiği motora bak. İnsanlar bu motorlara mecbur biniyor.
Ha bu arada uzak doğudan gelenlere, onu da belirteyim arada, Avrupa'dan <laughs> gelenlere yok. Yani muhtemeldir ki uzak doğudan bu kadar çok vergi girdiği için firmalar artık Avrupa'ya kaydıracaklar. Hani İtalya gibi ülkelere, Almanya gibi ülkelere kaydıracaklar üretim hattını. Keşke, keşke hani bunun da bir iyi tarafından bakmaya da çalışıyorum. Kendi kendimi zorluyorum. Keşke Türkiye'ye kaydırsalar, hani fabrikayı direkt uzak doğudan gelmese de Türkiye'ye fabrika kursalar. Devlet, bak o zaman derim ki helal olsun lan derim. Koyduğunuz o kadar vergiyi insanları buna mecbur bıraktınız. Ya da destek verdiniz ya da dışarıdan almayalım diye vergi yapıştırdınız ama ülkeye de fabrikayı kurdunuz ki uzak doğudan gelmesin. Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki, Bajaj, bunların hepsi uzaktan geliyor. Ülkede başka motor mu kullanılıyor doğru düzgün? Koy abi onların fabrikalarını buraya, koydurmalarını iste ya da insanları, şirketleri ona zorla. Hem iş istihdamı olsun, fabrikalar açılsın, hem de burada üretim olsun abi. Bu kadar vergi vermeyelim yani biz de. Şimdi ben iki bin yirmi M T yirmi beş almayı planlıyordum bu yaz. Virüs gelmeseydi. E, fiyatı görünce şöyle bir tereddüt ettim ama kendimi zorlayacaktım. E şimdi bu vergilerle beraber ondan da vazgeçtim. Zorlamıyorum anasını satayım. Almıyorum motosiklet falan al. Elimdeki, elimdeki motosikletin kıymetini vereceğim. C B F ölene kadar C B F kullanırım bu gidişle. Hepiniz öyle yapın abi. iki yüz elli cc motosiklet, çünkü insanlar artık ona zorluyorlar yani. Yazık günah, bu millete yazık ya. Şu an piyasaya bakın. Sadece kuryeler çalışıyor. Bak. Sadece kuryeler. Virüs zamanında, geçenlerde video yaptım, orada izleyin. Virüs zamanında birçok insanın evine hizmet götürüyor kuryeler. Bu kuryeler motosikletle çalışıyor. Bunlar emekçi adamlar. Bu adamların motosiklete ihtiyacı var. Evini geçindirmek için bu adamların motosiklet alması, kullanması gerekiyor. Tamam mı? Ama sen bu motosikleti adam satın alırken bir motosiklette kendini aldırıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi sizce? Çok gerginim ya. Sinirliyim. Kusura bakmayın, gergin bir video oldu ama bunu size duyurmak istedim. Biraz da yani böyle tepkimizi koyalım abi. Motosiklet dernekleri, federasyonları, kulüpleri, odaları, birlikleri ne, ne yapıyorsunuz? Yani kimse yorumlarda bana milletvekilimiz var falan filan demesin, lütfen demesin yani. İyice polemiğe girmeyelim arkadaşlar. <laughs> Lütfen yani. Ondan da beklediklerimiz olmadı. Tabii bu işler kolay değil. Onu biliyorum. Şuradan mı girecektim ya? Şuradan girecektik bak. Neyse şuradan gireyim. Bu işler çok kolay değil, zor işler, onu biliyorum. Sinirden yolu şaşırdım. Zor. Göründüğü gibi değil yani. Tamam, vekilimiz var.
Hepsi bir şeyler yapmak istiyor. Bazen zorlanıyorlar çünkü kolay işler değiller. Ama hani ondan da bir şey yok. Onu da yazmayın işte yani. Polemiğe girmeyelim. Bu ben hepimiz için söylüyorum. Kime oy verdiğiniz, kimi desteklediğiniz bir önemi yok. Yazık günah. Yani yüz cc motosiklet alacaksınız abi. yüzde elli altı vergi veriyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Yazık günah bu insanlara. Tepki vermemiz gerekiyor abi. Tamam vergi alınsın da bu kadar olmamalı ya. Neyse çok çok sinirliyim. Bak yanlış yerden gelmişim. Ner- neredeydi ya bu? Ha şuradaydı. Neyse ya kapatıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum ya. Bu vergileri destekliyor musunuz? Desteklemiyor musunuz? Motorunuzu değiştirecek misiniz? Ne yapacaksınız? Değiştirmeyecek misiniz? Bu videoda siyasi polemik yaratmak istemiyorum. Kimse lütfen yorumlara e, kırıcı şeyler yazmasın. Birbirinize düşmeyin. Birbirimize düşmemeliyiz. Kenetlenmemiz gereken zamanlardayız her anlamda. Kime oy verdiğiniz, görüşünüzün ne olduğu önemli değil. Burada fazladan alınan vergilere tepki göstermemiz gerekiyor. En azından sosyal medyada geri çeksinler, gerekiyorsa bir şeyler yapılsın abi, böyle olmaz ki. İnsanlar nasıl alacaklar yani? Harbiden olmaz. Yani işte neyse söylemeyeceğim ya, tamam. Kapatıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz aboneliklerinizi de bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Ya da motoru gösterecek. Neyse motoru da göstermiyorum. Kapatıyorum. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.